Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. İlahi Ya Rabbi, İlahi Ya Rabbi, İlahi Ya Rabbi. Acizane bu okunmuş olan hatamat-ı Kur'anları fazl-ı kereminle kabule karin eyle Ya Rabbi.
Amin.
Okunmuş olan toplamda 35 tane Ya Rabbi duası bizlere yapılmak üzere ısmarlanan, üzerimizde emanet olan, bunların kimin okuduğunu sen bizden daha iyi biliyorsun. İsimlerini, cisimlerini, niyetlerini fazlında kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hangi niyetle okudularsa ya Rabbi, bazı kardeşlerimiz yuvalarının temini için, İslam'ı yaşamak için, yuvalarında huzur için, kimi kardeşlerimiz şifa için, kimi kardeşlerimiz ölmüşleri için, Ya Rabbel Alemin türlü türlü niyetleri var. Bu kullarının niyetleri sana malumdur Ya Rabbi. Kullarının niyetlerini kabul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Kim ne ümidi varsa o ümidine nail eyle Ya Rabbi.
Amin.
Kimin ne korkusu varsa o korkusundan emin eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi şu mübarek Kadir gecesinde ne olur Ya Rabbi sana açılan ellerimizi boş çevirme Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Kılmış olduğumuz namazlarımızı ve teravih namazlarımızı kabul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi yapmış olduğumuz hayır hasenatı, zekatlarımızı, fitrelerimizi veya bütün sadakalarımızı fazlına kabul eyle Ya Rabbi.
Amin.
İlahi Ya Rabbi, İlahi Ya Rabbi. Bazı kardeşlerimiz var. Az veren candan, çok veren maldan kabilinden, azlarını çoğa kabul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi ta İstanbullardan, muhtelif yerlerden dualar isteniyor. Bilhassa Ya Rabbi herkes geçmişi için, anası babası için ve Ya Rabbi şu anda bugün bir kardeşimizin dün vefat eyledi. Bugün cenazesi defnolunuyor. Ya Rabbi bizim Halil İbrahim kardeşimizin bacısı Ya Rabbi vefat eyledi. Bu gece Ya Rabbi senin huzuruna tevdi olacak. Bahusus Ya Rabbi o kardeşimizi sonsuz rahmetine tevdi ediyoruz. Ne olur Ya Rabbi ona rahmetinle muamele eyle Ya Rabbi.
Amin.
O kardeşimize rahmetinle muamele eyle Ya Rabbi.
Amin.
Geride bırakmış olduğu kederli ailesine sabrı cemil, ecru cezil ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi bize sevdiklerimizin acısını gösterme Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi imtihan için aldıklarının da gücünü, kuvvetini, sabrını, sabrı cemil, ecru ceziller bize ihsan eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin. Burada isimleri var. Azize, Mevlüt, Türkan, Zeynep, Ya Rabbi, Rabia, Meryem.